Ben Ömer Faruk Bey'i duyamıyorum arkadaşlar. Siz beni duyabiliyor musunuz Ömer Faruk Bey?
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz, hoş geldiniz. Tabii ki sözü hemen size bırakacağım. Ee, bu bir kriz midir Ömer Faruk Bey? Bu yaşanan e, gelişmeyi nasıl değerlendirirsiniz? Gerçekten böyle Türk hukuk tarihine geçecek bir gün dedim ama haddimi aşmış olabilir miyim bu değerlendirmeyle?
Hayır, hayır. Tam aksine bu dünya hukuk tarihine geçmiş bir gün. Ee, ne Türkiye'de böyle bir olay yaşandı ne de dünya hukuk tarihinde böyle bir e, olay söz konusu. Tam bir hukuk skandalı. E, e, tanım olarak koyarsak açıkça e, Yargıtay böyle bir karar vermekle anayasayı ihlal etti. Dünyada, Türkiye'de örneği olmayan bir karar. Yargıtay bin sekiz yüz altmış sekiz yılında kuruldu. Kurulduğu günden bu yana vermiş olduğu bu kadar aykırı, bu kadar hukuk dışı e, bir kararı, e, elbette birçok hukuk dışı kararları var ama bu denli bir anayasa mahkemesine suç duyurusunda bulunma şeklinde böyle bir karar e, söz konusu değil.
Evet.
Anayasa mahkemelerini devre dışı bırakmak faşist sistemlerde ancak söz konusu. Anayasa Mahkemesi olmazsa faşizm sınır taş, ta, taşımaz, tanımaz ya da faşist sistemler Anayasa Mahkemesi'ne düşmandır. Düşünün bunu, Türkiye'de bir yönetim değil, iki yargı organı, yüksek yargı, Yargıtay, Anayasa Mahkemesi karşısına geçip böyle bir karar veriyor. Oysa anayasa çok açık. O kararı beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Anayasa Mahkemesi kararları yasama, yürütme, yargı organlarını, gerçek ve tüzel kişileri, herkesi bağlar diyor. Bu kadar açık ve net.
Hı hı.
Buna rağmen yerel mahkeme şunu yapmalıydı. Dosya infaz nedeniyle yerel mahkemede, artık Yargıtay'ın ilişiği kalmamış. Can Atalay seçildikten sonra karar onandığı için seçilme anında daha mahkumiyeti kesinleşmemiş. Yani dosya durmalı idi, yargılama durmalı idi. Bu nedenle Yargıtay tüm o aşamaları atladı. Şu an infaz için yerel mahkemede. Yerel mahkeme Anayasa Mahkemesi kararı nedeniyle infazı durdurmalı idi. Tekrar yargılamaya başlamalı idi ve dokunulmazlık nedeniyle meclise göndermeliydi. Şimdi tüm bu olaylar arka arkaya yaşanınca şunu düşünüyorsunuz. Yerel mahkeme acaba neden dosyayı Yargıtay'a gönderdi? Yargıtay bu aşamada şunu yapmalı idi.
Dosya yerel mahkemede infaz sürüyor. İvedilikle al, özgürlük kısıtlanmasın, derhal infazın durdurulması, Anayasa Mahkemesi kararı gereğince işlemlerin yapılması. Bunu yapması iken tam aksine Anayasa Mahkemesi'ne uyması gerekirken bir de tutup Anayasa Mahkemesi üyeleri için suç duyurusunda bulundu Sayın Demirkol.
Evet.
Burada şu devreye giriyor. Anayasa Mahkemesi ancak on kişiyle toplanabilir. E, bu kararda dokuz kişinin imzası var. Yani bir kere bir kere böyle bir suç duyurusunun hukuken Anayasa Mahkemesi'nde soruşturulması, incelenmesi, Yüce Divan'a sevki, Yüce Divan'da yargılama hukuken de fiilen de mümkün değil.
Kim yargılayacak Anayasa Mahkemelerini, Mahkemesi üyelerini Ömer Faruk Bey?
Öte yandan efendim,
Kendi kendilerini mi yargılayacaklar?
efendim Anayasa ve Anayasa Mahkemesi yasası açık. Görev suçunda Yüce Divan olarak Anayasa Mahkemesi yargılar. E, bu da on kişiyle toplanabiliyor. E, on beş kişiden on kişi. E, dokuz kişi bu kararda, kararda imza attı lehe olarak. Geriye kaldı beş kişi. Bir kişi de toplantılara girmedi. altı kişi.
Evet.
altı kişiyle zaten Anayasa Mahkemesi toplanamaz ki. Yani Yargıtay'ın kararı
Evet ama Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi kuşkusuz bu matematiksel hesabı yapıyor. Buna rağmen böyle bir şey söylüyor olmasının bir mesajı mı var?
tabii ki bir kere Yargıtay suç duyurusunda bulunarak bu suç duyurusu sistemi kilitliyor. Anayasa Mahkemesi'ni kilitliyor. Anayasa Mahkemesi ile bir çatışma ve çekişme yaratıyor. Yargıtay'ın böyle bir suç duyurusunda bulunması Yargıtay üyeleri için suç oluşturuyor. Yargıtay üyeleri uymak zorunda oldukları Anayasa Mahkemesi kararı için suç duyurusunda bulunamazlar. Bu bulunanlar için suç. Şimdi yarın Anayasa Mahkemesi Yargıtay üyeleri için suç duyurusunda bulunursa Yargıtay üyeleri burada bir görev suçu işledi. Yargıtay üyeleri için görev suçunu Anayasa Mahkemesi yargılar Yüce Divan olarak. O zaman denecek ki Anayasa Mahkemesi kendi arasında husumet olan Yargıtay üyelerini yargılayamayacak. Efendim sistem tıkandı. Yargıtay ile Anayasa Mahkemesi arasında sistemi açacak bir hukuki durum yok. Anayasal sistem tıkandı. E ne yapalım? Gelin anayasayı değiştirelim. Bu Yargıtay ve bu Yargıtay'la ilgili düzenlemeleri değiştirelim. Sistem tıkandı. Bunu darbelerde bile ne FETÖ yaptı, ne on iki Eylül darbesi yaptı, ne darbelerde böyle bir şey yaşanmadı. Yargıtay'ın yaptığı Yargıtay'ın yaptığı çok açıkça anayasayı ihlaldir. Bu bir görev suçu değildir. Bu bir kişisel suç anlamında anayasayı ihlaldir.
Evet.
Neden? Egemenliği kullanan anayasada der ki yasama, yürütme, yargı organları. Yargı organları içinde Yüksek Yargı Anayasa Mahkemesi, Anayasa Mahkemesi'nin yetkisini kullanamaz hale sokmuştur. Yani Anayasa Mahkemesi yarın suç işleyen Yargıtay üyelerini yaratılan çekişme nedeniyle yargılayamaz konuma sokulmuştur. Yargıtay üyeleri anayasayı ihlal etmişlerdir. Kişisel suç olarak bakarsanız anayasayı ihlaldir. Yargıtay'da yargılanmaları lazım. Görev suçu olarak bakarsanız Anayasa Mahkemesi'nde Yüce Divan olarak yargılanmaları lazım. Bir kere öncelikle Yargıtay üyelerinin yapmış olduğu bu davranış nedeniyle Yargıtay birinci Başkanlık Kurulu'nun derhal toplanarak bu disiplin eylemi nedeniyle Yargıtay'ın bu beş üyesini görevden çekilmeye davet ve görevle ilişiğini kesmeleri lazım. Öğrendiğim bilgi Ankara Barosu Başkanlığı'nın da Türkiye Barolar Birliği Başkanlığı'nın da bu konuda toplantı halinde oldukları ve başvuru yapacakları yolunda. Yargıtay tarihinde kurulduğu bin sekiz yüz altmış sekizden bugüne kadar yaşanmamış bir olay.
Hı hı.
Dediğim gibi kişisel suç olarak bakarsanız Yargıtay üyelerini Yargıtay'ın dört nolu ceza dairesi yargılayacak. Eğer görev suçu olarak bakarsanız Anayasa Mahkemesi yargılayacak. Anayasa Mahkemesi'ni çalışamaz hale sokan bir Yargıtay. Bu anayasayı ihlaldir. O açıkça anayasayı ihlaldir. Bu darbe dönemlerinde yaşanmamış bir tablodur.
Evet.
Bunu sadece yargının yorum farkı hatalı kararı olarak bakmamak lazım Sayın Demirkol. Bu yargının FETÖ yargısından bile ne kadar bağımlı hale geldiğini, iktidarın ne kadar yargıyı bağımlı kıldığını, Türkiye'de anayasanın ne kadar işlemez hale getirildiği ve anayasanın yargı bölümünün, yüksek yargı bölümünün askıya alınma tablosunun ortaya çıkarıldığını çok açıkça, çok açıkça gösteriyor. Burada bütün hukukçularının, bütün hukuktaki meslek örgütlerinin, bütün meslek kuruluşlarının anayasanın uygulanması noktasında tavır koymaları lazım. Bu hukuk ve demokratik sisteme sahiplenmedir. Bu noktada tavır koymaları lazım.
Evet.
Yargıtay'ın yapmış olduğu işlem basit ve sıradan bir hukuk konusundaki yorum aykırılığı, yorum yanlışlığı gibi değil. Çok açıkça bir yüksek yargı organının anayasayı ihlal etmesidir, askıya almasıdır.
Evet.
Onun hiçbir şekilde
Şimdi Ömer Faruk Bey, sahip çıkılmalıdır dediniz. Bu noktada altyazıyla da veriyoruz ama yani e, sadece e, hukukçular değil, e, tüm e, siyasetçilerin de aslında sahip çıkması lazım. Hatta toplumun da e, belki aynı şekilde tepki göstermesi lazım.
kesinlikle
Cumhuriyet Halk Partisi de e, bir e, kapalı e, olağanüstü toplantıya çağrıldı Genel Başkanı Özgür Özel tarafından saat yirmi otuzda. Bunu hatırlatalım. Ben e, sizlerin soruları var mı? E, lütfen e, Sayın Eminağaoğlu'na sorunuz varsa e, iletebilirsiniz.
şunu beklerim, şunu beklerim.
Buyurun.
Bugün, bugün Sayın Özgür Özel'in göreve başladığında Anayasa Mahkemesi'ne sansür yasası için gidip orada açıklama yapması anayasanın üstünlüğü anlamında son derece anlamlıydı. Sayın Özel'in bütün C H P milletvekillerinin, bütün milletvekillerinin, yani yasama organında yer alan kişilerin Yargıtay'a gidip siyah çelenk bırakmaları lazım.
Evet.
Yargıtay tarihinde, Türkiye tarihinde hukuka dayalı oluşan Cumhuriyet döneminde, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşanmamış kara bir lekedir, kara bir sayfadır. Bu tabloda öne çıkması gereken siyasi partilerdir ve bütün meslektaşlardır, halkımızdır, herkestir. Asıl görev ana muhalefet ve muhalefet partilerine düşmektedir. Bu duyarlılık gösterilmezse adım adım aykırılıklar her geçen gün daha ileri boyutlara taşınmaktadır. Anayasa Mahkemesi'nin A K P için vermiş olduğu on beş sene önceki kararı hatırlayalım. Laik ve demokratik cumhuriyete aykırılığın odağı. Bakın o odaklık bugün egemenliği kullanan yargı organlarının yargı yetkisini askıya almıştır. Yani laik, demokratik cumhuriyet artı hukuk devleti.
Evet.
Bunlara aykırılığın odaklığı yaşanıyor bugün. Anayasa işlemez hale gelmiş, siyasi iktidarı sınırlandıramaz hale gelmiştir. Tablo budur.
Ömer Faruk Bey, son söz, eğer sorularınız yoksa e, varsa e, iletebiliriz ya da direkt sorabilirsiniz. Son söz, kısaca cevap verirseniz e, sizin ardınızdan biz e, devam edelim.
Tabii.
Sizin bize verdiğiniz bilgilerle birlikte.
Tabii ki.
Dediniz ki Yüce, yani yargılanırsa da Yüce Divan'dır e, yargılama e, yeri Anayasa Mahkemesi üyeleri için. Biz geçmişte de çok fazla tartışmalı kararı konuştuk yargıda. Ama bu şimdi meselenin zirvesi.
Bugün bu adı geçen Anayasa Mahkemesi üyeleri herhangi bir ana, ana, e, ağır ceza mahkemesine alınsa, götürülse, yargılansa bunun önünde durabilecek herhangi bir mekanizma var mı ülkemizde?
Evet, sorduğunuz soru anlamlı Sayın Demirkol. on beş Temmuz olayından sonra hatırlarsak Anayasa Mahkemesi'nin iki üyesi normalde Anayasa Mahkemesi kararından sonra yargılama yapılması gerekirken Anayasa Mahkemesi kararı, izin kararı beklenmeden yargılandı. İktidar süreci nasıl işletiyorsa maalesef öyle süreç ilerliyor. Bugünkü yapılan son düzenlemelere göre Anayasa Mahkemesi'nin dokuz üyesi diyelim ki kişisel suç bahsettiğiniz çerçevede ağır ceza mahkemelerinde yargılanamıyorlar. Yargıtay'ın ilgili dairesine alınıp götürülüp yargılatılabilirler.
Hı hı.
E, ama burada yargılanacak olanlar Anayasa Mahkemesi üyeleri değil, Yargıtay üyeleri. Hatırlayalım Sayın Demirkol, Anayasa Mahkemesi'nin bu kararları yerleşik hale geldi. Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil. Yani artık bunlar tartışılmayan İnsan Hakları Mahkemesi kararı gereğince de yerleşik hale geldi. Yani Anayasa Mahkemesi anayasanın ve yerleşik hale gelen kendi kararlarının gereğini yerine getirdi. Şimdi burada Yargıtay'ın yaptığı anayasaya karşı, anayasal düzene karşı, anayasanın uygulanmasına karşı bir suç duyurusu.
Evet.
Bunu akıl almaz bir şey. İnsanın aklı almıyor, hafsala almıyor. Bunu ifade etmek mümkün değil ama dediğiniz gibi bir hukuk sisteminde sizi bağlayan hiçbir kural olmazsa yarın o karara imza atan dokuz tane Anayasa Mahkemesi üyesini siz kişisel suç işlediniz derlerse dediğinizi yaparlar. Görev suçu derlerse, bu görev suçu derlerse görev suçunu Anayasa Mahkemesi'nin kendisi Yüce Divan olarak bakıyor.
Evet.
E burada da Anayasa Mahkemesi toplanamıyor. Çünkü en az on kişi. E burada maksat Can Atalay kararını uygulanamaz kılmak. Çünkü Can Atalay kararını uygulanamaz kılmak. Anayasa Mahkemesi üyeleri bir tarafta yargılanamayacak. Yargıtay üyeleri hakkında suç duyurusunda bulunsanız bu sefer Anayasa Mahkemesi üyeleriyle aralarında çatışmalar var. Onlar görev suçu nedeniyle Yüce Divan olarak bu kişilerin davasına bakamaz denecek. Yani ne Yargıtay'ı yargılayacaklar.
Evet.
Anayasa Mahkemesi üyelerini toplayacak, yargılayacak bir heyet toplanamayacak. Böyle sistem ve anayasa tamamen çalışamaz hale sokulmuş durumda.
Evet. Peki. Bir virgül rica edebilir miyim?
Böyle bir tablo.
Ee, çok özür